Thümme etba'ahu sitten min şevval. Şevval ayının 9'u bugün. Evet, hicri olarak 9 Şevval 1446'dayız. Yani 9 gün geçti, dahası var. 6 gün Şevval'den oruç tutarsa Ramazan-ı Şerif'in peşine, bu peş peşe 6 gün olur. Pazartesi, salı, perşembe arzu eden böyle. Yani bir şekilde 6 günü tutarsa kâne kesiyâmid dehri, o kimse sanki senenin tamamını oruç tutmuş gibi olur. Bu nasıl oluyor? Bakın, iyiliklerde Yüce Allah'ımız o kadar cömert ki 1'e 10 veriyor. Yani bir iyiliğine 10 katı veriyor en az. Men câe bil haseneti felehu aşru emsale. Peki 30 gün orucu 10'la çarpsanız ne yaptı? 300. 6'yı da 10'la 360. İşte en az 1'e 10 verildiği hesabıyla 6 günde tutmaya gayret edersek senenin tamamını tutmuş oluruz. Ben bu kürsüden hadis-i şerifi tebliğ ettim, duyurdum, tavsiye ediyorum.